Sporun en doğal hali. Sporun en afacan yönü. Sporun en şirin şekli. Çocuklarla spor muhabbeti yapıyoruz. Ufaklıkları sporla buluşturan program. Çocuk Ruhu başlıyor.
Çocuklar, bugün sizlerle herkes en büyük dileğini yazıp bu kutunun içine atacak.
Çocuk ruhu gelsin. Keşke çocuk ruhu gelse.
Şimdi yavaşça gözlerimizi açalım. Üç, iki, bir.
Tatlı afacanlar, sohbetimize kimle başlayalım? Böyle olmaz ki ama. Aranızda anlaşmanız şart. Evet, son kararınız nedir? İlk konuğumuz kim? Güler yüzlü bir çocuk.
Adı ne? Adı ne?
Yağız.
Soyadı ne?
Yağız delikanlının başkent sevgisi.
Ankara. Sarı lacivert. Ankara güçlüler geliyor diye. Ankara güçlüler geliyor diye.
Yağız, en sevdiğin spor nedir?
Spor mu? Basketbol. Git atıyorlar.
Tatlı afacandan efsaneye saygı.
Metin Oktay'a selam olsun.
O çok sempatik.
Ayşe Vera. İnan. Beş.
O çok tatlı.
Elbisem. Başka bir şey görmüyorum. Sadece elbisemin yazısını görüyorum. Ve li, lif, lil. Buradan. Bilmiyorum. Var. Aa, kollarımdaki şunlar görünüyor. Şu yazı görünüyor şimdi şöyle yapınca. Ama sadece yüzüm, şimdi sadece yüzüm görünüyor.
Ayşe'nin takımına olan saf sevgisi.
Galatasaray. Re re re, ra ra ra, gasta gasta, cim bam bam. Siyah, aman. Ee, hı hı. Sarı ve kırmızı. Hı. Evet, sarı kırmızı.
Şirin kızımızın tatlı anlatımıyla futbol.
Şuralarda kale alıyor. Or oraya top, kalelere, kalelerin için kalele bir tane tel var. O telle topu atarsa gol oluyor. Atamazsa gol olmuyor, saymıyoruz. Bir tanesi sıfır, bir tanesi bir ise, yani ya da yüksek bir sayıysa bir tanesi sıfırda ya da başka bir sayıysa o e, o kazanıyor. Gol!
Ayşe'den yıldız sporcu yorumu.
Yıldız böyle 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 ha, havada ayın yanında parlayan e, parlayan parıl, parıldayan bir şey.
Sıra geldi Ayşe'nin en hakim olduğu spor dallarına.
E, koşu ve böyle kaldırıyorsun, indiriyorsun.
Abdullah ve Ahmet. İki sempatik çocuğumuzun tatlı atışması. İşte insanı gülümseten o anlar.
Fenerbahçe. Galatasaray. Var kardeşim. Beş. Bir tane. Sporu çok seviyorum. Ya bildiğimiz maç. Au, arkadaşlarla oynanacak bir maç. Ya, ya ben bir şey sormam. Ya.
Esmer ve tatlı afacan. Adı Zehra. Tam büyümüş de küçülmüş. Zehra'dan spora ve hayata dair yorumlar.
Babam öyle diyor vallahi. Hep yumurta yiyecekmişim neyse. Ben baba mıyım ki maç izliyorum? Sence var mı? Var tabii. Ablam var bir tane. Ondan sonra onun abim var. Yani o kadar bir kardeşim. Yani şöyle bol atıyorlar. Ondan sonra kim kazanırsa altın veriyorlar. Çünkü çocuklar bazen spor yapmaz. Ama yani fotoğrafta görürsün. Ben sana getiririm. İşte doğuştan sporcu olur mu? Olmaz. Babalar ve neneler ve ondan sonra dedeler ve hiçbir şey yapmaz. Spor da yapmaz zaten. Anneler yapar. O kadar yani. Anne baba spor giderim.
O boksun efsanesiyle adaş.
Ahmet Ali.
Geleceğin sporcusundan spor şov.
Basketbol. Şöyle şöyle.
Çok güzel gülen bir çocuk. Kayra.
Yeter mi?
Bocce. Ülkemizde yaygınlaşmaya başlayan bir spor dalı. Peki çocuklarımız bocce sporuyla tanışırsa? Neler olduğunu birlikte izleyelim mi?
Merhaba arkadaşlar. Petank oyunu üç demir topla küçük misketi yakın atma amaçlı oynanan bir oyundur. Genellikle toprak zeminde ve çim zeminde oynanan bir oyundur. Haydi bocce oynayalım.
Spor çok güzel bir şey. Sporu çok seviyorum. Sporu e, yapıyorum hem kardeşim oyun olsun diye hem de e, sağlığım için.